Ben Selin Bostancı, legal ismimle Selin Bostancı Vicente Tonico, 3 soyadım var. Burada yaşadıklarımı, bildiklerimi, gördüklerimi, öğrendiklerimi insanlarla paylaşacağım bir platform oluşturacağım ve her çeşit konudan aslında ne gelirse, yani kendimi kısıtlandırmayı sevmiyorum çünkü çok alakasız şeyler konusunda da çok büyük bir anda detaylı araştırmalara girebiliyorum bazen. Ama tabii ki mutlaka bir sınır vardır. Normalde çekmek çok iyi olmasa da enerji kaybetmeden yürümeye devam etmek ve belli bir yolda yürümek için aslında belli başlı sınırlarda birazcık iyi olur. Bu yüzden aslında ilk amaç İspanya'da olduğum için, Katalonya bölgesinde olduğum için İspanya'ya bağlı. Buraya taşındığım için burada yaşadığım deneyimler var, ilgi çekici olabilirler. Dil üzerine bazı deneyimlerim var. Özellikle bunlar açısından konuşacağım. Zaten aslında kanalın çıkış noktası biraz da anneme İspanyolca öğretecek videolar hazırlamak. Yani yurt dışında yaşayan birisi olarak ailem İstanbul'da yaşıyor. Haliyle telefon ve bu WhatsApp'tan ya da Facebook'tan görüntülü konuşmalar aslında hayatımızın bir parçası oluyor. Yani ben bu ekrana ilk defa bakmıyorum. <laughs> Bu ekrana karşı ilk defa konuşmuyorum. Şu an tek fark arada küçük ekranda olmak yerine büyük ekrandayım ve büyük ekranda annem yok. Ama aslında niyetim anneme konuşmak. Yani doğrudan anneme konuşmayacağım tabii ki ama kendisinin İspanyolca öğrenme çabasında, hırsında ona destek olmak istiyorum. O yüzden de dil eğitimini de, dili anlatırken de aslında mantığım şöyle ilerleyecek. Hayatta kalmak için İspanyolca olarak düşündüm. Yani akademik olarak hiçbir şey öğretemem. Çünkü burada bir akademik deneyimim yok. Ben buraya geldim, çok basit bir başlangıç seviyesi bile denilemeyecek kadar bir İspanyolca ile geldim. Ve kendimi doğrudan havuzun içine attım ve böyle şaşkın bir şekilde sağa sola bakarak, hayatta kalmaya çalışarak öğrendim. Yaşadığım bölge iki dilli bir bölge. Yani Katalanca konuşulan bir bölge aslında aile içerisinde. Konuşulan dil Katalanca, eğitim, okul dili Katalanca. Bu da tabii süreci zorlaştırdı. Çünkü buraya gelen birçok insan aslında bunun öngörüsüyle gelmiyorlar. Barselona İspanya'dır diye düşünülüyor ama Barselona Katalonya aslında.
Bunlar hakkında birazcık kültürel hikayeler anlatmak istiyorum. Çünkü ben buraya geldim, evlilikle geldim. Eşim buralı. Yani ister istemez doğrudan kültürün içerisine girdim aslında. Şehirde yaşamak yerine, uluslararası arkadaşlar bulmak yerine doğrudan bir köye yerleştim. Doğrudan bir köye yerleştim ve ufak buranın tamamen topluluğunun içerisinde kendime bir yer buldum. Yurt dışına gelen çok insan var, çeşit çeşit insan var. Türkiye'den gelmek isteyen, gelen, eğitim için, başka şeyler için, evlilik için gelen çok insan var. Herkesin durumu kendine özgü. Hiçbir şeyi ayırt etmiyorum. Ama benim durumum böyle gelişti ve ben kendimi doğrudan kültürün içerisinde buldum. Burada yaşayan arkadaşlarımla bile konuştuğumda aslında o kişilerin bunlarla ne kadar ilgili olduğunu gözlemliyorum. Yani bana çokça burada 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl, 7 yıl kalmış insanlar bana Katalanlarla ilgili, onların yemekleriyle ilgili, onların kültürleri, partileriyle ilgili sorular sorabiliyorlar. Ben belki 6 ay, bir sene içerisinde bunları kavramış oluyorum. Çünkü şehir dinamiğiyle köy dinamiği her zaman dünyanın her yerinde çok farklı. Köyde insanlarla tanışabiliyorsunuz. Köyde insanlarla konuşabiliyorsunuz. Yoldan geçerken insanlara merhaba diyorsun. Ya da o size cevap veriyor ve bir şekilde konu hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Şehirde bu biraz daha zor. Ben aslen şehirliyim. İstanbul Kadıköy büyüme, orada da büyüdüm. Bu konu hakkında da muhtemelen söyleyeceklerim olacaktır. Son 2 yılımda Çanakkale'de yaşadım. Zaten aslında köyde yaşamayı kendime içselleştirmiştim. Yani niyetim oydu. Konuşacak muhtemelen çok şeyim var. Konuşmayı seviyorum. Hikaye anlatmayı çok seviyorum. Masalları severim. Yani bilmiyorum. Ben de şu an içerisinde olduğum süreçte kendime ayırabileceğim zamanım var. Ama bu zamanı üretici olmak adına ayırmayı tercih ediyorum ve bu yüzden bu kanalı açmak diyeceğim. Çünkü doğrusu o, yani kimseyi kandırmayalım. Bu kanalı o yüzden, bu kanal vasıtasıyla ilgilenen olursa insanlara ulaşmak istiyorum. Hiç değilse bir motivasyonum annem olacak. Çünkü eminim ki izliyordur. <laughs> Bu yüzden ana fikir bu. Ufak, yani şu an ekipman olarak ya da hiçbir şey yapmadım. Aslında uzun zamandır düşündüğüm bir şeydi. Yani hiçbir zaman bu kadar yoğun bir şekilde gelmemişti. Daha doğrusu yol, bu hayatta kalmak için İspanyolca gibi ya da kendimle daha barışık olduğumdan daha üstün görünmeden yayın yapabilme durumu aslında henüz gelmemişti. Çünkü ister istemez insanız ve egolu varlıkları. Boşluğa konuştuğumuz zaman aslında kime de konuştuğumuzu bilmediğimiz için hangi karakterle konuşacağımızı seçmek zorlanıyor. Kendi karakteriyle barışık olmamış bir noktada boşluğa konuşmak çok zor. Ya bir karakter yaratmak. Ben bunu yapamazdım yani, hani hangi karakteri yaratacağım? Bu yüzden aslında belki de doğru zamanın gelmesini bekledim ve şu an buradayım, sakinim.
Yani olduğum gibi olmaya çalışacağım. Şu an bilgisayarın ekranını açtım. Kamerayı koydum. Önceden düşünüyordum ki ya böyle bir niyetim var ama o zaman şöyle bir yeni bir kamera almak lazım. Şöyle özel bir bilmem ne almak lazım falan. Evde bir mikrofon vardı. Müzik yapıyoruz bazen. Eşim de müzikle ilgileniyor. Bu yüzden aslında bir ses sistemi için bir mikrofon var. Umuyorum güzeldir. Şu an elimde olanlar bunlar aslında. Çok fazla yatırım yapmaya da gerek yok yani. Uçmaya gerek yok. Çünkü galiba insanların aradığı, istediği şey samimiyet. Olduğumuz gibi olmak, hikayeleri anlatmak. Ben de bunu arıyorum tabii ki yani. Uzak bir kültüre geldiğin zaman özlüyorsun bazı şeyleri. İki kahve muhabbetini. <laughs> Artık burada varsa karşımda biri onunla, yoksa annemle. <laughs> Burada o muhabbeti yaparız. Arada böyle renk değişiklikleri oluyor. Neden oluyor bilmiyorum. Otomatik bir ayarda herhalde. Dediğim gibi yani son derece amatör ama bir o kadar da içten olmaya <laughs> çalışacağım. Umuyorum işe yarar. Düzgün kulaklara, yani işe yarayacak yerlere gider. Umuyorum beğenirsiniz demiyorum çünkü beğenmek aslında bana bir şey katmayacak. Umuyorum işe yarar. Ve bu niyetle çıkarsam sanırım daha güzel yürüyebileceğim. Muhtemelen konuşacak çok şeyim olur. Ama şimdilik bu küçük tanışma şeyini toparlıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Teşekkürler. Eğer şimdi buraya kadar geldiyseniz sanırım bayağı mutlu olabilirim. Bu yüzden eğer takip etmek isterseniz her zaman oradaki butonu henüz var olmuş değil çünkü yüklemedim. Ama oradaki butona basabilirsiniz. Merak ettiğiniz değişik şeyler olursa bana doğrudan yorum olarak sorabilirsin. Yani şu an sıfırdan bir bebek başlatıyorum. O yüzden muhtemelen çok kalabalık olmayacak. <laughs> O yüzden rahat rahat konuşabiliriz yani hiç sorun değil. Söyleyeceklerim bu kadar. Aşağı yukarı ana çizgiler bu yönde ama zamanla nereye gideceğini ben de keşfedeceğim hep birlikte. Umuyorum dediğim gibi belli bir yerlere ulaşır ya da iş görür yani. Sayı önemli değil, nitelik önemli diyeceğim. Teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Hoşça kalın.